Bugün sizlerle birlikte kek yapacağız.
Bugün arkadaş.
Yanımda arkadaşım Yiğit çok sıkılmış ve bize bugün misafir olarak gelmiş.
Evet arkadaşlar. Bugün siz buraya Azra'ya geldim. Bu Azra'ya geldim bugün.
Ve
Canım sıkıldı. Oyun oynayacaktık. Oyun oynamaktan sonra sizlerle kek yapalım diyecektik. Bugün Aziz.
bugün sizlerle birlikte kek yapacağız.
Hadi be kek yapacağız.
Malzemelerimiz burada, kabımız burada.
Malzemelerimiz burada. Sonra bu şeyimiz neydi bunun adı?
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
İlk önce durun.
Şöyle ay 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 gel.
Yumurtalarımızı
Kırıyoruz. Dur ben tutayım. Bravo. Woo!
Ay düştü.
Ay! Bir tane ben bir tanesini de kırayım.
İkinci yumurtamızı kırıyoruz. Dur. Oo Yiğit. Çok güzeldi.
Aa!
Oğlum kırılmıyor.
Dur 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 dur.
Oğlum yumurta dökülecek.
Eyvah! Gidiyor.
Aç içini aç içini. Oğlum içini aç fırlatacaksın.
<laughs>
Oğlum fırlatacağım, bana fırlatacaksın. Dikkat dikkat.
Şöyle.
Ay.
Aa, yaptım ilk defa hayatımda yaptım.
Şimdi şeker.
Şekerimiz.
Şeker.
Aziz koyuyor, ben arkadaşlar karıştırıyorum. Elim çok yağlandı ya.
Çırpıcıyla şimdi Yiğit çırpacak. Küçük düğme. Ay Allah.
Ay!
Aa!
Bu arada önerinizi veriyorum. Kulaklıkla bu videoyu izlemeyiniz. Kulaklıkların sesini kısmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Düştüm. Oluyor herhalde.
Evet alıyor. Ay ay.
Tamam. Devam edeceğiz. Ama benim kulağım. Şimdi yağımızı döküyoruz.
Şöyle ilk önce şöyle yapalım.
Oo, çok güzel oldu. İçi açıldı bak.
Oo evet.
Çok güzel oldu.
Şöyle bir desen aldı.
Şimdi yoğurtumuz.
Yoğurtumuz. Elim yapış yapış.
Allah!
Allah! Gitti. 50 lira bunların bir tanesi ya. Bravo. Evet.
Açmaya çalışıyorum. Durun makas alayım.
Vanilyayı açtık.
Büyük makas. Arkadaşlar şimdi vanilyamızı dökeceğiz.
Vanilyamızı döküyoruz. Şimdi çırpacağız.
Hepsini döktüm. Çırp.
Kabartma tozumuz.
Kabartma da tozumuzu döküyoruz. Ay Aziz.
Üstüm.
İşte.
Üstüm başım un.
Ay onu da unuttum. Şimdi de ay ay.
Şimdi dur dur. Un.
Ay bir tane daha mı?
Şimdi tamam bekleyelim.
Şimdi karıştıralım. Ay.
Oh! Oh!
Oh!
Oh!
Oh!
Oğlum neden hareket ediyor hiç yaparken? Huhu. Şimdi geldik yine una.
Ay ay. Gidemiyor fiş. Şimdi bir dakika bekleyelim.
Çırpma.
Oy. Dikkatli olun, sizler gelmesin.
Geliyor geliyor, onlar geliyor.
Geliyor. <laughs> Uzaklaşın, uzaklaşın.
Oo. Arkadaşlar şimdi çırpıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Böyle bir şekil oluşturuyor.
Her yerini yağlayacağız.
Yanlamasına güzel güzel bir şekil oluşturacağım. Şöyle.
Her yerini arkadaşlar, her yerini yağlayalım ki bu güzel olsun.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben kabartma tozu söyleyeceğim.
Şimdi kakaolarımızı koyduk.
Yiğit kakaoyu koydu.
Evet.
Kakaoyu çırpacak. Ben üstüne kabartma tozu koyacağım ve sonra da şekil verip fırına koyacağız.
Evet. Şimdi ay.
Oo, çok güzel.
Evet. Koy koy koy.
Döküyorum. Oğlum hadi hadi. Oturmaya mı geldik?
O.
Ver ver ver.
Yap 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 yap. Kaç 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 şuraya. Abi. Allah. Ay.
Üstüm başıma.
Hadi yapayım, ben de yapayım. Ben de yapayım.
Oh. Oh.
Şimdi
Arkadaşlar.
çikolata sosu lazım buraya bak.
Döktüm. Oğlum her yere yağ. Bak şuradan da al.
Şuradan şöyle. Oo, oo.
Kabartma tozumuzu biraz daha dökelim.
Azıcık gelmişti.
Kürdanlarımız ikimize de var. İkimiz de şekil yapacağız.
Evet.
Ve buraya koyacağız.
Burada. Karıştırıyorum.
Arkadaşlar şimdi kürdanlı şekil yapma vakti.
Ben burayı iyi yazayım. Ay, yazamadım. İyi. Karışsana.
Durun durun, az yazayım.
Ay.
Çekil çekil çekil.
A yazdım.
İyi.
Biraz kalp.
Kalp mi?
Biliyorsunuz sevgimizi ekleyeceğiz.
Sevgilimize mi?
Sevgi.
He.
Oo, kanka battı.
Şöyle sileyim böyle.
Kürdan battı.
Eyvah. Şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle taze taze. Yazmak istiyorum.
Aziz yazacağım ben. Oğlum olmuyor.
A, I.
Oğlum olmuyor.
Olmuyor oğlum.
Çık.
Çeksene bir.
Hop hop hop. Ben yaptım. Ama küçücük oldu.
Hop.
Şuraya çek. Çikolatayı biraz geriye çek kanka.
A.
Çikolatayı biraz geriye çek. İçinden alırsın. Aa.
Ben sütüm ki. Yemek istiyorum. Yedim.
Biraz yiyelim. Fırına gidiyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Artık kekimiz hazır.
Yemeği.
Artık yemeğe hazır oldu.
Evet, çok güzel. Şimdi sen kes.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.